Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir ev yapacağız. Her odası ise bir Harry Potter binasını temsil edecek. Bu video tarzını beğendiyseniz, daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Beğenmeyi unutmayacaksınız ve yorumlarda bunu belirteceksiniz. Aynı zamanda da siz hangi Harry Potter binasına aitsiniz? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Hufflepuff öğrencisiyim. Bakalım siz hangi binanın öğrencisisiniz? Çok merak ediyorum. Harry Potter'daki bütün binaları temsil eden odalar yapacağız. Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff ve Ravenclaw. Bu arada ben yeni bir hobiye başlamıştım arkadaşlar. Bu da hama boncukları diye geçiyor ve ben orada Dobby'yi yaptım. O kadar tatlı ki bakın. Dobby is free diye Dobby'yi yaptım. Bence çok tatlı oldu. Aynısı oldu. Çok şirin oldu. Bugün sizler için bu arada görmüş olduğunuz gibi süslendim. Kameranın karşısına geçeyim dedim. Biraz farklılık olsun dedim. Ama odaları yaparken kamera kullanmayacağım. Çünkü çok uzun sürecek ve telefondan kaydediyorum daha kaliteli olsun diye. O yüzden biraz uzatmak istemedim. O zaman vakit kaybetmeden odalarımızı düzenlemeye başlayalım. Haydi geçelim. Şimdi Harry Potter deyince aklıma aslında bir kale, castle, şato geliyor. Çünkü zaten Hogwarts bir şatoydu. Ve küçük bir kale, şato tarzında böyle bir şey yaparsak onun içine de odalarımızı yerleştirebiliriz diye düşündüm. Ondan önce de tabii ki böyle birazcık dışarısını düzenlemek istiyorum. Yani böyle işte nasıl o şatoya girecekler, neye basacaklar, hangi taşa basacaklar falan, bunları biraz düzenlemek istiyorum. Ana oyundaki çok daha güzel geldi bana. Öbürü çok parlak geldi çünkü. Şöyle. Ve onu böyle alıyoruz yavaş yavaş. Şöyle birazcık şekillendirelim. Şöyle bir yaptık efendim. Yavaş yavaş etrafı düzenlemeye başlayacağım ama tabii ki ana hatlarını da yapmamız gerekiyor. Yani kalemizi oluşturmaya başlamamız gerekiyor. İki katlı olacak. Birisini esinlenerek yapıyorum. İkinci katından giriş olacak ve iki katı olacak. Böyle bir şey işte. <laughs> Evet. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Tabii şimdi ben şuraya kadar falan hani yaparım diye düşünüyorum. Kalenin şeyini. Şimdi şöyle girişimiz olsa. Giriş kısmımız. Tabii ikinci katı olacak bunun. Burada bu ne kadarlıymış? Ortaymış. Orta olması iyi. Çok küçük olması da sıkıntı olur. Şimdi buradan şöyle hemen yana doğru biraz gideceğim. Evladım. <laughs> Şöyle bir çapraz götüreceğim. Sonra aynı oranda bir tane daha çapraz götürmek istiyorum. Sonra yuvarlak koymamız gerekiyor. Bir dakika. Yuvarlak oda, rounded room. Ha, rounded room be. Yuvarlak oda, yuvarlak. Yuvarlak oda istiyorum. Evet, teşekkür ederim. <laughs> Bir yuvarlak oda daha. Evet, tam yuvarlak oda yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde ekliyoruz. Daha sonra en böyle şeye doğru ilerletelim. Burada niye G kayboldu? Onu bilmiyorum. Yuvarlak oda koyunca sıkıntı oldu. Her neyse, yukarı kata çıktığı için herhalde otomatik ondan oldu. Ha, tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağım. Aynı yuvarlak odayı üst kata da koymayı düşünüyorum. Zaten hani bir resme göre yaptığımı söylemiştim. Tam hani onun gibi olması açısından, benzer olması açısından kalemizi bu şekilde dizayn etmeye başladık. İkinci kattan girilecek, birinci kattan girilmeyecek. Bunları sileceğiz. Efendim, siliyoruz. Tekrardan böyle bundan koyacağız ki biliyorsunuz ki onların böyle uzun kule gibi böyle çıkan kısımları var. Onu yapmak amacıyla bunları koyacağız ve buraya da ona uygun bir tasarım yapacağız. Çok karar verebilmiş değilim. Bunu mu yerleştirsem diye yoksa, ama bu daha kale gibi yapar. Şimdi aslında çok küçük bir şey yaptığımız için bu büyük gelmişti ama bu daha kale gibi yapacağını düşündüğüm için bu olsun. Şöyle yerleştirelim. Evet. Açık renk daha çok yakışır ve yapmak istediğimiz eve de daha çok uyar diye düşünüyorum. Çok hoş oldu bence. Ama sadece şunların renklerini çok yakıştıramadığımı düşünüyorum. Yani şununla çevireyim. Rengini değiştireceğim çünkü daha uyumlu olmasını istedim. Böyle bir cam kullanabilirim. O zaman ikinci katın acaba duvarlarını yükseltsem böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem uyumlu olurlar. Harika gözüküyor bu arada gerçekten. Şimdi bir tane de kapı seçeceğiz. Kapımız var diye biliyorum bir tane zaten. Onu koyarız direkt. Şu kapı var. Daha büyük olan bir versiyon var. Ama tek bir şeye sığmıyor sanırım bu.
Ah. İşte bu. Bu da biraz aslında büyük kaldı ama kullanılabiliyorsa bence büyük olmasında bir sıkıntı yok. Merdiven seçeceğiz. Bir tane merdiven alıyoruz. Bu merdiveni döndürüyoruz. Ve buraya yerleştiriyoruz. Evet. Ve merdivenin kollarını da takacağız. Efendim merdivenimiz hazır. Pencerelerin yeri değişebilir duruma göre ama ben şimdilik tatlı tatlı pencere yerleştiriyorum. <laughs> Olur ya, odaya uymaz, bir şeye uymaz, yeri değişebilir. Evet. Küçük kalemiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi odaları belirlemeye geçebiliriz. Şurada duvarla kapatalım. Boşluk olmasın. Daha sonrasında burayı şöyle yapabiliriz. Mesela burası bir oda olur. Ama tabii bir dakika. Şöyle yapsak. Burası bir oda olsun. Ondan sonra şurası da bir oda olsun. Şimdi Ravenclaw'la Hufflepuff kapısı arıyoruz. Bence bu tam bir Ravenclaw kapısı bu arada. Yani %100 yani. Bu da tam tersi Hufflepuff gibi duruyor. Ama ben Hufflepuff'ın kapısını daha farklı hayal ediyorum. O yüzden bu olmaz. Ya bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu sarısı olsaydı beni benden almıştı şu an. Ama aslında böyle sarılı yerleri var. O yüzden bence Hufflepuff'ın kapısı bu olsun. Çünkü aşırı yakıştı. Abi de bu var. Ama rengi yok galiba bunda, değil mi? Yok, hayır. Tamam. Bir de şu var. Bu kapı da çok güzel ama. Yani bu kapıyı çok beğendim. Bu büyük olan kapıyı Hufflepuff'ın kapısı yaptım. Bu da Ravenclaw'un kapısı. Yukarıya geldiğimizde bir çit koymak istiyorum. Ki tabii ki öğrenciler düşmesin. <laughs> Evet. Şimdi Slytherin için bir kapı arıyoruz. İkinci kata büyük bir kapı gerekiyor. O yüzden yine buradan arayabiliriz diye düşünüyorum. Yani şu çok güzel aslında. O yüzden bence bu kapı kullanılabilir gibi düşünüyorum. Başka da bir kapı uyacak gibi gelmedi bana açıkçası. Aa. Ya mesela bunun siyahlı yeşilli olsaydı aşırı güzel olabilirdi. En çok bunu beğendim. Büyüklerde farklı bir şey olacağını sanmıyorum. Zaten orta boyutta yapmıştık burayı. Tamam. Gryffindor için ise aslında aynı kapının kırmızı versiyonunu uygun gördüm. Çünkü bu daha güzel.
İlk olarak Hufflepuff'tan başlayalım çünkü benim binam Hufflepuff ve ben onu yapmak istiyorum. Yer karosunu bu şekilde seçtim. Paranormal Stuff ile gelen ve bu da gene Paranormal Stuff ile gelen çok tatlı sarı bir duvar kağıdı. Crystal Creations ile gelen bu harika ötesi duvar kağıdını Ravenclaw için kullanmaya karar verdim. Direkt hatta kullanırken dedim ki size göstereyim. Bunu hemen böyle kullanayım dedim çünkü aşırı güzel bence. Bu versiyonu harika. Tabi burayı değiştireceğim, aynı olmayacak. Onu da söyleyeyim. Hufflepuff deyince aklınıza bence çiçek böcek <laughs> gelsin çünkü yani özellikle çiçek böcek eksin, şey yapsın, ilgilensin, sevsin, <laughs> baksın, ondan sonra her yere koysun. Böyle bence Hufflepuff'larda biraz o var yani. Direkt girişte bitkiler bizi karşılasın bence. Çünkü böylelikle güzel bir hava yakalamış oluruz. Bir duvarın bence tamamen böyle bitkili olması hoş olabilir diye düşünüyorum. Hatta böyle bir duvarın da üst kısmı şöyle sarmaşıklı gibi böyle etrafı bu şekilde sarabiliriz diye düşünüyorum ben. Güzel olur. Şöyle. Buradan çiçekler sarkar gibi de yapılabilir. Yapılabiliyorsa, yapılamıyorsa yapılacak bir şey yok. Ama yapılırsa tatlı olur. Bunu beğendim. Bence bu çok tatlı ve iki tane bu odaya yakışır diye düşünüyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Burası da belki böyle bir çalışma, hobi alanı gibi ayarlayabiliriz ve yakışır da diye düşünüyorum ben. Greenhouse Heaven'la başka bir paketi karıştırabiliriz. Şimdi Greenhouse Heaven'da böyle bir şey var ki bence girişte bu olmalı. Kesinlikle şu renkte süper ötesi olur. Burada işte bitkilerini ilaçladığı, bitki yetiştirdiği, ektiği ve bununla ilgili çalıştığı bir alan gibi olmuş olur. Ve bence hoş gözükür diye düşünüyorum. Bununla ilgili birkaç şöyle detay da etrafa konabilir. Evet, çiçek aranje masasının sarı versiyonunu şöyle şuraya yerleştireceğim. Bir dakika, o zaman bunlar buraya sığmadı. Doğru. <laughs> Tam böyle olsun o zaman. Bunu buraya koydum. Çiçek aranje masasını da böyle koydum. Bu çiçeklerden oraya koyabileceğimiz, onun üstüne koyabileceğimiz bir şey direkt olarak yok. Ama biz koyabiliriz süs olarak. Şöyle bir tanesini öne doğru. Şunu da sanki tamamlanmış gibi en ortaya koyabiliriz. Fonksiyonel olması benim için çok önemli değil. Yani güzel gözüksün yeter bence. Bence kristaller de çok yakışır diye düşünüyorum. Birkaç böyle kristal olsa odada Hufflepuff'ın vibe'ını uyar diye <laughs> düşünüyorum. Evet. Yatak olarak bunu kullanacağım. Tavşan olabilir. Tatlı olur ama evet, tavşan hani şurada falan dursun dekor olarak. Bence Hufflepuff öğrencisi kitap okumayı sever. Kitapçıdır. Kitaptan vazgeçemez. Yeni ama böyle nasıl bir kitap okumadır bu? Hani böyle bilgi kitapları değil, fantezi dünyası kitapları <laughs> bence tamamen. O yüzden normalde bence Ravenclaw'dan biraz ayrılıyorlar o konuda. Şunu şöyle yap, tamam mı? Ondan sonra şunları da şöyle koydum. Hı. Hufflepuff binasının odası tamamlandı. Ve bu şekilde oldu. Şöyle her detayını gösterecek olursak giriyoruz. Çiçekler, böcekler, kitaplık, bir sürü posterler ve harika bir çiçek aranje alanı bulunmakta. İki kişilik bir yatak odası oldu. Burada porsağa benzeyen tek şey buydu. O yüzden bu kedi sticker'ını duvara <laughs> yapıştırdım. Ve geldik mükemmel ötesi, zeki mi zeki ve bütün derslerinde iyi puanlar alan, çok ders çalışan ama nedense okul kupasını da alamayan Ravenclaw'lar. <laughs> Evet, o kadar çalıştınız. Ne oldu? Hiçbir şey. Burada şu iki lambayı kullanmaya karar verdim. Burada böyle gökyüzüyle ilgili şeyler falan olsa bence ve bir teleskop olsa çok yakışır diye düşünüyorum. Siz de benimle aynı fikirde misiniz tabii bilmiyorum. Perdelerimizi yerleştirdik. Bu perdeleri tercih ettim. Bu şekilde bazı tablolar yerleştirdim. Bence tam Ravenclaw havasını ortaya koyuyor.
Bir tane ejderha olabilir burada. Küçük tatlı bir detay olabilir. Oyunda zaten ejderhalar var biliyorsunuz ki. Baykuş ailesi olabilir. Çok tatlı olur. Çünkü oyunda da biliyorsunuz baykuşlar var. Şöyle iki dekorasyonla oyuna tatlılık katar. Söz konusu Ravenclaw olunca bence kesin bir şeyler kazanmışlardır yani. O yüzden bir ödül olsun bence burada. Ravenclaw için uygun bir yatak bulacağız ve arkadaşlar bu yatağın bu şekilde böyle kolonlarla sarılı olmasını istiyorum ve sonra perde tarzı böyle detaylar ekleyebiliriz ona. Bence çok havalı olur. Kolonların mantıklı olmadığına karar verdim çünkü istediğim gibi hareket ettiremiyorum. O yüzden tam yatağın kenarlarında durabilecek gibi değiller. O yüzden bu çubukları kullanmaya karar <laughs> verdim. Keşke siyah olsalardı. Ama değiller ve benzer başka bir şey de bulamadım. O yüzden bunları kullanacağım. Tamamen fikrimi değiştirerek bu şekilde yapmaya karar verdim. Çünkü böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Kolonlar bu sefer işe yaradı gibi. Yani hoş oldu bence. Sehpalarımız da bunlar olacak. Çünkü bu şekilde olsun istiyorum. Bu odada iki kişi birlikte de kalabilir. Tek kişi de kalabilir. Zengin bir ailenin çocuğuysa neden tek başına kalmasın? Ama iki kişiler de olabilirler yani. Bilemiyorum. Kartalımız olmadığı için ne yapacağız? Şahin kartal işte. Biz de baykuş koyacağız <laughs> çünkü Ravenclaw'ı yansıtan şey bir yırtıcı kuştur. Ravenclaw'un odasının son görüntüsü bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi lacivertten, maviden, aylardan, gökyüzünden esinlenildi. Bence çok güzel oldu ya böyle tam. Bakın bu sihirli dünyanın resmi var. Burada çok farklı yine resimler var. Baykuşumuz var. Burada da bir baykuşumuz var. Ve ejderhamız var. Böyle ödülleri falan da var. Burada da ödülleri var. Bir sürü ödül kazanmışlar. Geldik Slytherinlere. Slytherinlere, evet. Onların böyle siyahtan ve tamamen koyu yeşilden oluşan bir odaları olsun istiyorum. Umarım başarılı bir oda yapabilirim. Şu yeşil de güzel. Ama şu yeşil ya. Bu yeşil. Perde seçeceğim. Ve tabii ki koyu bir yeşil perde varsa onu tercih edeceğim. Yoksa da yakın bir şeyler kullanabilirim. Mesela bu olabilir. Bunun daha uzun bir versiyonu olabilir. Bence yakıştı. Bir de böyle varmış ama bu hiç hani uymaz diye düşünüyorum. Yani bir Slytherin'in odasında bence %1 milyon bir şömine vardır. Şöminesiz bir Slytherin odası ben düşünemiyorum.
Bunları da Slytherin odasının lambası olarak koyuyoruz. Tabii bunun yerini değiştirebiliriz. Bunun yeri illa burası olmak zorunda değil. Zaten çakışıyor da. Belki de aslında Vladius Salazar Slytherin'miş yani. Nereden bileceksiniz yani? Belki oymuş. Yani biz yaparsak o olur. Evet. <laughs> Salazar Slytherin. <laughs> Aynen öyle. Ya da bu adam Salazar Slytherin olabilir mesela. Bu adam. Ben Slytherin'in varisiyim diyen Tom Riddle değil ama olsun. Bunu siyahlı yapsak daha şık olur. Tamam. Burayı, bu odayı arkadaşlar şey yapmak istemiyorum. Yatak odası yapmak istemiyorum. Böyle oturma odası gibi bir şey yapmak istiyorum. O kadar fazla koltuk çıkardım ki hangisini kullanacağıma karar veremedim <laughs> arkadaşlar. Koltuklar beni ele geçirdi. Öyle bir durumla karşı karşıyayım şu anda. Direkt iki tane bundan kullanacağım. Bunu böyle buraya bırakıyorum. Bunu da yanına bırakıyorum. Buraya bir halı atacağım. Şuraya da bir tane güzel bir sehpa atacağım. Sehpamı koydum. Şimdi halı bulacağım. Yeşillere bakmak istiyorum. Uygun bir şey bulursam direkt koyarım. Tamam, bunu koyuyorum. Hatta bunu bir tık daha küçültsem ve şöyle yapsam bence tatlı olur gibi. Slytherin de tabii ki okul kupasını almış ama onunkisi buymuş diye düşünebilirsiniz. Yeşil böyle. Çünkü gerçekten ödüllerde uygun bir ödül bulamadım oyunun içindeki gerçek ödüllerde. O yüzden bunu kullanmaya karar verdim. Böyle bir masa yerleştirdim. Burada yemek yerler diye düşündüm. Oraya böyle ne yapsam ne etsem çok da karar veremedim açıkçası. En son buna karar verdim. Şöyle bir dolap da bence olmazsa olmaz bir şeydir. Şu köşede olabilir ama bilmiyorum, burayı çok mu sıkıştırdık? Aa, evet, yılan balığı. İşte bu yılan balığı da arkadaşlar Slytherin'in sembolü olarak burada yerini alıyor. Başka da yılanla ilgili bir sembol görmedim yani. Varsa söylersiniz ama ben görmedim. Yılan bir tane bu var gibi duruyor. O yüzden ben de bunu kullandım. Slytherin'in odasının son hali de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz. Bir oturma odası. Oturuyorlar, şömine başında sohbet ediyorlar ve yemek yiyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Takılma odası yani. Bence güzel oldu. Şimdi geldik sarı kırmızı Galatasaray <laughs> diye söyleyebileceğimiz bir odaya. Yerin kırmızı olmasını ve halı olmasını istiyorum. Böyle bir şey de olabilir mesela ama çok sarı kırmızı sarı kırmızı oldu.
Böyle bir şey var. Bunu çok beğenemedim. Dur bakayım. Bu güzel bence, bu olsun. Yerin bu şekilde olmasını istiyorum. Duvar kağıdının ise biraz daha farklı olmasını istiyorum. Evet. Evet, böyle olacak. Kesinlikle böyle olacak. Bunlar perdelerini seçiyorum şimdi odanın. Bence siyah veya kırmızı, sarı renkler olabilir. Ama sarı dediğimiz zaman da çok cırtlak sarı olmaz. Evet, bunları koyuyorum. Bence çok hoş oldular. Bence buraya da bir şömine gider ama bu odanın ne odası olması gerektiğine <laughs> karar veremedim. Hiç emin değilim. Ama şömine bence buraya da çok yakışır. Şu şömineyi kullanmaya karar verdim. Görmüş olduğunuz bu koltukları koydum. Get Together'dan gelen bu koltuklar bence çok güzel oldu. Bunu da böyle çapraz koydum işte buraya. Böyle tatlı tatlı oldular. Buraya böyle bir tane yer yaptım. Şimdi bunun biraz rengini belki değiştireceğim. Evet, bu olabilir. Daha güzel olur. Sonra bunun üstüne bir resim asmayı düşünüyorum. Bir tablo. Yakışabilecek bir şey olabilir. Mesela bakın. Oo, Gryffindor <laughs> diye bağırıyor bence. Ateşli ateşli böyle. Yani aslan değil ama işte aslana benziyor. <laughs> Ne yapayım yani? Bir tane kaplan şeyi vardı. Bar onu kullanayım. Gryffindor'da. Ay bakın böyle bir şey olabilir. Çok havalı değil mi? Bence çok havalı. Alın size Godric Gryffindor arkadaşlar. Havalı havalı bakınıyor. Çünkü neden olmasın yani. Evet, sarısı daha mantıklı ve daha uyumlu <laughs> olur diye düşünüyorum. Evet, karşınızda Godric Gryffindor. <laughs> Bu neymiş? Bu kedi ama ya. Yani hiç kaplan falan yok mu? Oyuncağı var kaplanın ama. <laughs> O sayılır mı? Aslında onu sayabilirim ben. Çünkü aslan gibi bir şey. Aa var, aslan var. Vallahi aslan var. Hemen onu bulmamız lazım. Neredesin aslan kardeş? İşte bu aslan kardeşimiz. Gryffindor'un aslanı. Onu da yerleştiriyorum. Şöyle. Bir dakika, tam olmuyor. Şöyle. Tamamdır. Evet, Gryffindor'un aslanını da yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Bence güzel bir detay. Ve yakıştı da. Tam bir aslan işte. Daha ne bekliyorsunuz yani? <laughs> Ya aslan. Gryffindor öğrencileri Gryffindor ortak salonunda ne oynarlar? Satranç oynarlar. <laughs> O yüzden biz de havalı bir satranç masası koyacağız ve yanına da oynayacak öğrencilerin oturabilmesi için Sandalyeler yerleştireceğiz. Evet ve Empires'da gelen bu böyle duvara asılan şeyi de buraya asıyorum. Ondan sonra buraya bir kitaplık da koyabiliriz bence. Zaten halı olduğu için halı koymayacağım. Yani mantıklı olmaz ama yere bir şeyler eklenebilir. Bu fena değil ama gene de yakışmadığını düşünüyorum. Şundan koyabilirim. Olabilir. Buraya bir tarz katar diye düşünüyorum. Zaten buraya böyle daha loş ışıklar yakışır. Benim düşünceme göre. O yüzden de ben ışıklandırmayı öyle yapacağım. Ay. Şuraya yerleştir çocuğum, evladım. Heh, tamam. Her yerde ışık olmasına gerek yok yani burada. Ve Gryffindor'un odası da bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi oturma, dinlenme alanı şömineyle birlikte Godric Gryffindor, Gryffindor'un simgesi olan aslan, tabii ki sihirli satranç ve burada da bence Gryffindor deyince bir tane de böyle işte şövalye koymadan olmaz dedim. Şövalye koydum. Kitaplık derken bu şekilde oldu Gryffindor'un odası da. Biraz etraf düzenleyeceğim. Daha sonra yapmış olduğumuz bu şatoyu tamamlamış olacağız. Her odasını ayrı bir Harry Potter binası olarak yaptığımız küçük kalemizi, şatomuzu tamamlamış bulunmaktayız. Çok tatlı da bir bahçesi var. Bahçesinde hatta sol tarafta görürseniz adam otlarını ekmişler. Evet, küçük bir detay. Ve çok tatlı bir bahçesi var ve çok güzel bir şato, kale ne derseniz ondan oldu. Ve 4 tane de harika odaya sahip. Üst katı yani ikinci katı kuş bakışı olarak bu şekilde gözükmekte. Alt katı ise kuş bakışı olarak bu şekilde gözükmekte. Siz bunu nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu indirmek isterseniz galeride bulabilirsiniz. Benim galeri adım zaten açıklama kısmında yazıyor. Beni galeriden aratarak bulabilirsiniz ve bu yapmış olduğum inşayı indirebilirsiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve bu tarz videoları kaçırmamak istiyorsanız da zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.